Hepinize arkadaşlar, ben Metin ve gördüğünüz gibi bugün saatte Minecraft'ta efsane video ile birlikteyiz arkadaşlar. Yanımda fakir var. Bugün arkadaşlar buraya McDonald's'larımızı kuracağız, hamburger satacağız, değil mi kardeşim?
Aynen öyle birader, bugün ulan var ya efsane olacak birader. Ama ben senden daha çok hamburger satacağım, görürsün.
Göreceğiz kardeşim, orasını göreceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar, sizler videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım hızlı olun, aşağıdan videoyu beğenin. Daha fazla bu tarz tycoon'ların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın satılık diyor burası. Burayı satın alacağız arkadaşlar. Evet, ben burayı satın aldım şu anda DeadPies ailesi. Sen de oraya geç kardeşim. Haydi bakalım arkadaşlar, neler olacak göreceğiz. Şimdi buraları satın aldık. Şimdi gidelim arkadaşlar, hemen dükkanımızı geliştirelim. Bakın burada dükkanlar vesaire de var arkadaşlar. Şimdi buradan gördüğünüz gibi buradan buy yazıyoruz. Walls diyor gördüğünüz gibi, bakın duvarları aldım. Şu anda duvarları aldım arkadaşlar. Bunu da alayım, bunu da alayım. Evet, şu anda dükkanım hazır.
Birader ben de aldım, hadi bakalım oğlum, dükkanım hazır, görürsün senden daha çok para kazanacağım abi.
Göreceğiz fakir, göreceğiz. İlk milyoner olan kazanır arkadaşlar. Sizler videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Tabi dur, dükkanı kurduk da lan zaten eşya yok. Şimdi gideceğiz, güzel bir tane bir fırın alalım arkadaşlar. Fakir fırın almayı unuttuk oğlum ya.
Harbiden birader fırını ben de unuttum oğlum.
Tamamdır. Şimdi şuradan upgrade diyor arkadaşlar. Bu ne? Aa, 140 dolar. Şunu alalım arkadaşlar. Bunu da alamıyoruz. Bir dakika. Buradan tamam. İlk bunu alacağız arkadaşlar. Sonra bir de bunu alacağız. Tamam. Şimdi arkadaşlar hepsi halloldu. Şimdi gidelim. Hamburgerler gelsin. Köylülere hamburger satacağım. Arkadaşlar daha dükkanımızda şu an hiçbir şey yok. Gördünüz mü? Vallahi şurada iki tane hamburger üretiyoruz. Bunları da artık şurada satacağız arkadaşlar. Bakın. Vallahi şu hamburgerin birini de ben yapayım. Gel köylü kardeş gel.
Merhaba kardeş, ben hamburger yemeye geldim. Alayım şunu gideyim, parasını bırakırım.
Tamamdır, parayı bırakmayı unutma. Evet arkadaşlar, bakalım kaç dolar kazanacağız bir hamburgerden. Hop, 20 dolar kazanıyoruz. Anlaşıldı, tamam. 40 dolar oldu paramız. Şimdi buraya yeniledikçe arkadaşlar buraya hamburgerleri koyacağız. Tabi burada da bir yandan üretiliyor. Bunları da elime alsam. Elime alsam gerçi bir işe yaramıyor. Hop, sen de aldın. Afiyet olsun.
Eyvallah kardeş, görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi bakalım, yine bekleriz. Bunu da koyalım arkadaşlar. Şu anda paramız kazanıyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, hamburgerlerimiz bitti. Bunları da buraya koyuyoruz. Tamamdır bakalım. Köylüler geliyor. 100 dolar para buldu. Lan fakirin müşterileri de bana gelsin. Oğlum gelin lan. Fakirin hamburgerleri kötü.
Yok kardeş, ben burada yiyeceğim.
İyi, afiyet olsun. Hadi bakalım arkadaşlar. Burada da bir tane hamburger çıktı. Çok güzel. Bunları da alalım şöyle. Arkadaşlar vallahi hamburgerler satılmaya devam ediyor. 120 dolar param var. Geliştirmem lazım ama burayı. Böyle olmaz arkadaşlar. Daha fazla hamburger satmamız lazım bizim. Şunları da alalım bakalım. Hop, tamamdır. Hadi bakalım gel vatandaş gel.
Merhaba kardeş, hamburger güzelmiş, duydum da geldim.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Şunu da şöyle koyalım. Hadi bakalım arkadaşlar, 160 dolar paramız oldu bile vallahi. Çok merak ediyorum neler olacak. Arkadaşlar hamburgerler boş kaldı. Şuralara hemen bir hamburger yerleştirmem lazım. Tamamdır. Şunu da şöyle koyalım. Hop, tamamdır. Hadi bakalım köylüler, gelin oğlum, gelin oğlum. Arkadaşlar hamburgerler çıksın. Hadi bakalım, çık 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 çık. Hadi ya, hamburger bitti. Hop, bir tanesi çıktı, çok güzel. Daha patates falan da kızartmamız lazım arkadaşlar. Dükkanı geliştirmemiz lazım. Böyle olmaz. 240 dolar param oldu. Şimdi hemen yeni bir tane masa daha almaya gidiyorum arkadaşlar. Şimdi masayı geliştireceğim.
Birader vallahi billahi benim dükkan çok güzel işliyor oğlum.
Göreceğiz kardeşim, göreceğiz. Benimki de çok güzel işliyor. Evet, şimdi bir tane şundan alalım arkadaşlar. Aa dur pardon. Oo, bundan almam lazım. Tamamdır. Şimdi dükkanda bakın, masaya bakın arkadaşlar. Hamburger satılan yerin çok... Ah lan müşteri bekliyor. Gel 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 gel. Hop, koydum bir tane hemen şöyle. Şunları da alalım. Şöyle bunları da koyalım. Çok güzel. Hadi hadi ver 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 ver. Arkadaşlar dükkanı biraz daha büyütmeyi başardık gördüğünüz gibi. Fakire bakmam lazım ya. Fakir ne alemde acaba? Hop şunları da şöyle alalım. Sana bir şuraya da bir tane, tamamdır. Çok güzel işliyor vallahi dükkan arkadaşlar. Birazcık para toplayalım bakalım, geliyorum. Evet, hamburgerlerimiz çıktı. Gel vatandaş gel. Bu hamburgerleri bir daha bulamazsınız. Gel. Hadi bakalım arkadaşlar. Dükkanı gördüğünüz gibi şu anda 6 tane masası oldu. Evet, şu anda hamburgerler, masadaki hamburgerler de bitiyor. Yenileri geldikçe yenilerini koyuyorum arkadaşlar. Vallahi çok güzel işliyor şu anda dükkan. Hoş geldin abi.
Hoş buldum kardeş, merhaba.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Tamamdır, şunları da alalım hemen. Şuraya bir tane, buraya bir tane. Çok güzel. Şu anda dükkanımız 10 numara işliyor. 260 dolar. Aa, o fakirinmiş. 140 dolar paramız var daha ya. Arkadaşlar para kazanması da amma zormuş valla. Ama şu anda bak bütün masayı doldurdum arkadaşlar. Bütün masayı doldurdum. Bunlardan sonra bakalım kaç paramız olacak. Evet, fakire bakıyorum. Fakir daha dükkanını geliştirmedi. Masasını eklemedi ama. Hemen şunları da alalım arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Şu anda 240 dolar daha param oldu. Arkadaşlar yeni bir fırın almam lazım. Dükkana yeni bir fırın almam lazım. Hemen şuradan bir geçerken de fakire bakayım. Bak bak, fakir de geliştirmiş.
Tabi lan, ne zannediyorsun oğlum sen beni? Bak hamburgerler leziz oğlum.
Lan oğlum sus ya, benimkiler daha güzel. Hemen gidelim arkadaşlar, daha dükkanın içine sandalye, masa hepsini almamız lazım da daha var, yolumuz var arkadaşlar daha onlara. Oo oo oo, bunlar çok pahalıymış ya. 400 dolar istiyor arkadaşlar. Neyse tamam, bunu alırız. 300 dolarımız var zaten şu anda. Allah, masada hamburger bitmiş. Masada hamburger bitmiş, hemen yetişelim. Aa, birini de kaptılar arkadaşlar. Birini de kaptılar, gidiyorlar valla. Şunları da koyduk muydu? Tamamdır. Şu anda 320 dolar paramız var. Çok güzel. Çok güzel, hadi yenileri çıksın. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeş.
Hoş geldin abi. Afiyet bal şeker olsun. Löp lepet olsun. Şuraya koyalım. Şu anda iki hamburgerimiz var. Arkadaşlar hamburgeri koyduğum gibi gidiyor hamburger. Yalan oluyor ama yeni bir fırına daha ihtiyacımız var bizim. Hop hop tamamdır. Ve artık bizim patates üretmemiz lazım. Hadi bakalım arkadaşlar. Birazcık para toplayayım, ben geleyim. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi 400 dolar param oldu. Hadi bakalım, yenileri geldi. Bunları da koyalım şöyle. Oo, bize bol bol lazım arkadaşlar. Bol bol lazım. Ama gelen bitiriyor vallahi. Gelen bitiriyor. Hadi çık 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 çık. İki tane daha çık hemen. Hadi hadi hadi. Hop hop tamamdır. Şöyle şöyle bunları da koyduk. Tamam. Ben şimdi bunlar bizi idare eder şimdi. Hemen bir gidip geliyorum arkadaşlar. Şimdi buradan hemen şöyle fırınımızı vesaire geliştirelim. Oba, şu anda 4 tane ocağımız var. Çok güzel. Dükkanımız bak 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 gelişiyor dükkan. Dükkan gelişiyor arkadaşlar. Vallahi gelişiyor dükkan. Hop hop şunları da aldık. Şunları da şöyle koyduk. Evet, şunları da alalım arkadaşlar. Şu anda artık gördünüz mü? Vallahi dükkan bayağı bir gelişti. Lan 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 oğlum, seni var ya öldürürüm. Hırsız geldi. Bir tane hamburgeri çaldı ya arkadaşlar. Vallahi billahi bu dükkanı bir koruma da almak lazım galiba.
Neyse ulan McDonald's'a da bir koruma koyulduğunu ilk defa duyuyorum, görüyorum ama galiba benim yapmam lazım bunu arkadaşlar. Şu anda bakın müşteriler çoğaldı ama buraya artık bir sandalye masa lazım abi, bu böyle olmaz yani. Neyse arkadaşlar elimde de bayağı bir hamburger var şu anda DeadPies ailesi. Şöyle bunları da şöyle koyalım. Tamam hadi oğlum gelin vatandaş, gelin yiyin valla, bir sürü hamburgerim var. Hem de çok taze, yeni çıktı. Şunu, oha abi bu ne ya, çok fazla hamburger üretmeye başladım. Burası da dolu. Daha fazla müşteri lazım bize, daha fazla. Hadi bakalım şunu da şöyle koyalım. Arkadaşlar bunu da böyle koyuyorum. Şu anda 180 dolar paramız var ama artık bizim arkadaşlar bu dükkanı geliştirmemiz lazım. Neden geliştirmemiz lazım? Çünkü artık patates üretmemiz lazım abi. Patates olmayınca millet sevmiyor. Hemen gidelim bakalım patatesler ne kadar. Aa arkadaşlar ikinci levele geçebiliyoruz. Tamamdır. Ocağımızı şu anda ikinci levele taşıdık. Çünkü arkadaşlar Allah hırsız gelmiş. Ulan bütün bak hamburgerlerin hepsini çaldı. Ağzını burnunu kıracağım lan senin. Uzaklaş lan buradan. Gel vatandaş gel gel gel. Bekleme yapmayın, gelin hadi. Arkadaşlar bir sürü hamburger dizdim. Oba bakın. Bakın ocağımız temizlendi. Ocağımız ikinci level yaptık arkadaşlar. Güzel oldu. Tamamdır abi, bu masalar da kırık çarık ya. Bu ne böyle ya? Burayı da bir değiştirmemiz lazım. Bir el atmamız lazım. Böyle olmaz. Hadi bakalım arkadaşlar, şu anda daha fazla para lazım bize. Daha fazla. Şu hamburgerlerin hepsini satmam gerek arkadaşlar. Gel vatandaş gel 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 gel. Arkadaşlar şuraya şöyle bir hamburger daha koyuyorum. Evet şimdi dükkanımıza geliyorlar gidiyorlar. Tamamdır şuraya da bir tane hamburger. Tamam bunlar satılana kadar ben gelirim. Şimdi bir fakire göz atacağım. Lan fakir ne yaptın? Oo masaya bak.
Ya birader ben masayı geliştirdim.
Ulan iki tane ocağım var manyak, masayı niye geliştirdin? Arkadaşlar fakirin iki tane ocağı var. Gitmiş masayı geliştirmiş ya. Bu çocuk gerçekten deli arkadaşlar. Neyse şuraya iki tane daha hamburger atalım hemen şöyle şöyle. Hop hop tamamdır, çok güzel. Şimdi benim sıradaki hedefim şu masaları bir düzeltmek abi. Kırık yarık arkadaşlar masalar ya. Hemen gidelim şu masaları bir düzeltelim. Tamamdır geldik şuradan şöyle masamızı. Oo yok bunları değil, bunları değil. Hop şöyle geri gelelim arkadaşlar. Masamızı nereden şey yapacağız ya? Allah Allah. Evet masamızı da gördüğünüz gibi buradan yapıyormuşuz. Şu anda masalarımız da güzel oldu. Bakın. Bak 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 masanın güzelliğine bak. Masanın güzelliğine bak arkadaşlar. Masamız full kırıktı. Şimdi biraz daha iyi oldu. Derli toplu oldu. Oo hamburger bitmiş. Hamburger bitmiş. Hamburgerleri hemen koyalım arkadaşlar. Eksiltmeyelim. Tamamdır oğlum birini yere koyduk ama neyse. Allah birini daha yere koyduk. Şu anda gördüğünüz gibi hamburgerlerimiz vesaire biraz daha pahalandı. Çünkü masamızı geliştirdik DeadPies ailesi. Gel vatandaş gel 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 gel. Al bakalım al bakalım. Evet şu anda arkadaşlar biz masamızı geliştirdik vesaire ama şimdi ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar daha bizim var ya buraya sandalye falan atmamız lazım. Arkadaşlar tamamdır şunları da koyduk. Arkadaşlar elimde bayağı bir hamburger birikti vallahi. 860 dolar param oldu. Fakirin işleri sıkıntı gibi duruyor vallahi arkadaşlar. Fakirin işleri sıkıntı, geliştirmedi kendini. Ben şimdi ne yapacağım? Tabii ki hemen gidelim. Evet 640 dolar artık patates üretmeye başladık DeadPies ailesi. Bakalım patateslerimiz nerede? Oh patatesler de burada arkadaşlar. Arkadaşlar iki tarafta da patates var. Çok güzel. Şunları da koyduk muydu? Çok güzel. Evet şimdi patatesleri ne yapıyoruz? Yanına mı koyuyoruz? Hop arkadaşlar bu ne?
Alamıyorum ben bu patatesi. Allah Allah, bir şey var, bir şeylik var ama arkadaşlar anlamadım. Arkadaşlar şu anda hamburgerlerimiz vesaire baya güzel satılıyor. Tabi patates üretmeye başladık. Şöyle hop, bunu da şöyle koyalım. Çok güzel. Arkadaşlar patatesleri ama alamıyorum buradan, anlamadım yani. Neyse patatesler de satılıyordur herhalde DeadPies ailesi. Onun için ayrı masa lazım. Gel lan buraya. Lan yedirmem lan sana hamburgeri. 1500 dolarım oldu. Hemen gidip geliştireceğim arkadaşlar. Hemen dükkanı geliştireceğim. Şu anda bakalım nelerimiz var burada. Hop evet, şu anda arkadaşlar 1500 dolara masaları artık düzeltebilirim ama ben şunu 2 level mi yapsam arkadaşlar? Şunu bir şöyle yapayım ben, tamamdır. Aa burada bak ne diyor? 1000 dolar diyor bunlardan diyor ama bu ne? Arkadaşlar bir dakika, hop şundan, ilk bunu almamız lazım herhalde. Tamam, şu anda gördüğünüz gibi çalışan koydum bir tane. Dükkana bir tane çalışan koydum. Çok iyi oldu arkadaşlar. Bak bu çok güzel oldu işte. Şu anda bakın masaları da geliştirdim. Dükkana bir çalışan da koydum ama bu çalışan bayağı yavaş arkadaşlar ya. Bu bayağı hantal bir çalışanmış. Şunu alalım bakalım. Aa, aldım, çok güzel. Şuraları, şu hamburgerleri koyduk muydu? Abi dükkan gerçekten çığ gibi büyüyor arkadaşlar. Bunu fark ettim. McDonald's çalışanı. Kolay gelsin.
Sağ olasın patron, ben merak etme burada çalışıyorum.
Aferin sana, aferin. Sen burada çalışmaya devam et. Ben de gidiyorum. Arkadaşlar şu anda dükkan bayağı bir büyüdü. Bak bak bak, hamburgerlerin güzelliğine bak. Her şeyimiz var. Her şeyimiz tıkır tıkır işliyor. Şimdi bir de fakire bakacağım arkadaşlar. Bak bak, fakirin dükkanı da var. Aa, hırsız geldi, fakir yendi arkadaşlar. Hırsız aldı. Bak oğlum, daha masanı geliştirmedin mi lan?
Birader para mı kaldı ne yapayım, yetmedi oğlum ya. Ama bak ocaklarım gelişti.
Aferin sana, ocağını geliştirmişsin ama şu masanı da bence bir geliştir derim ben sana. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz bir dükkana, bakalım neler var burada. Evet, DeadPies ailesi, bizim burada bak güvenlik alabiliyoruz ama güvenliğe gerek yok şu anlık. Ben buradan ne alacağım? Arkadaşlar benim buradan almam gereken arkadaşlar bunları bir yükseltmem lazım. Evet bak bu ne? 600 dolar diyor. Verdim gitti. Bak ne verdim ben? Oo, logo geldi buraya. Bakın gördünüz mü? Dükkan daha da büyüdü. Daha da güzel oldu. İçinde bir şeyler var mı? Değişiklikler yok. Dükkanda zaten çalışanımız var. Çalış abi sen çalış. Hadi bakalım ben de gideyim. Yalnız arkadaşlar bu dükkana hırsız girerse ne olacak? Bir tane de güvenlik lazım ama güvenliği daha şimdi alamayacağız anlaşılan. Evet, masamızı geliştirmemiz lazım. Bu ne? Bunu da geliştirmemiz lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bizim daha çok geliştirmemiz lazım. Çok geliştirmemiz gereken şey var. Şu anda gördüğünüz gibi bunu da geliştirmemiz lazım. Şu an bolca para kazanmak gerekiyor. Şu anda bakalım hırsız falan var mı lan dükkanda? Hırsız yok. Çok güzel. Her şey tıkırında arkadaşlar. Aferin lan sana köylü. Aferin. 800 dolar yaptı bile. Evet, fakir de kendini geliştirmeye gidiyor herhalde. Bakın McDonald's logosu geldi buraya. Lan hırsız gel buraya. Hop şöyle vurdum arkadaşlar, kafasını aldım valla. Şu köylüye ben de bir yardım edeyim DeadPies ailesi. Şuraları şöyle doldurayım. Hırsıza çare yok arkadaşlar ya. Güvenlik lazım bize. İçeri hırsız gelmemesi için bir güvenlik lazım. Lan bu patatesler de ne işe yarıyor? Aldık burada arkadaşlar. Bir alta yaradığı yok ya. Allah Allah. Neyse gidelim biz bir tane bakalım. 1200 dolar paramız oldu. Şimdi biraz daha dükkanı geliştirmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım. Hop burada ne var? 2100 dolarmış ya. 1500 dolar artık. Aa, masaları geliştiremiyorum. Daha 1500 dolar diyor arkadaşlar ona. Neyse sıkıntı yok. Şimdi 1500 dolar olur. 1440 dolarımız oldu. Bir tane daha şu olduk muydu arkadaşlar? Çok güzel.
Evet, bir tane daha müşteri geldi. Hop 1520 dolar oldu. Çok güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen masaları bir geliştirelim. Evet, şu anda masamız 3 level. Bak bak masanın güzelliğine bak. Arkadaşlar masanın kalitesi arttı be. Masanın kalitesi arttı be. Neyse tamam, şunları da şöyle alalım. Ocakları da geliştirmemiz lazım. Ulan bize var ya daha çok çalışan lazım. Daha çok para için daha çok çalışan lazım. Evet, şu anda bakın bakın bir tane hamburger kaç dolara satılıyor. Bakalım hemen. Şu an 500 dolarımız var. Hop 600 160 dolar lan. Gel lan buraya, ağzını burnunu kırarım senin. Benim hamburgerimi çalamazsın. Bir de fakire bakayım ne alıyor arkadaşlar fakir.
Oh, hamburgerleri şöyle koyalım, bizim çalışanımız yok ya abi, biz fakir adamız ya, daha çalışan bulamadık kendimize.
Fakir kardeşim kolay gelsin. Birazcık hamburgerimden ben yesem olur mu?
Uza lan buradan, uza.
Tamam tamam lan hırsız girmiş. Dükkana hırsız girmiş. Ulan gel buraya lan. Gel buraya. Of, bütün hamburgerleri yedi ya. Arkadaşlar bütün hamburgerleri yedi. Artık şuraya bir tane daha ocak almamız lazım büyümesi için şuranın. Şunu da alalım şöyle. Hop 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 tamamdır. Şöyle şunları da koyduk muydu? Çok güzel. Bak 1300 dolarım oldu bile. Hemen gidiyorum ocağı geliştireceğim. Çünkü daha bolca bir ocağa ihtiyacımız var bizim arkadaşlar. Zaten çalışan var ya. Çalışsın, bir tane daha ocak alalım. 2100 dolarmış diğer ocak ya. Arkadaşlar o zaman biraz mecbur bekleteceğiz. Paramızı tutacağız. Yalnız güvenliği burada ben sağlıyorum şu anda. Hemen şuraya geçeyim bekleyeyim arkadaşlar. Hırsız falan gelirse kafasına gözüne girişirim valla. Şuradan şu hamburgerleri de alalım. Hop tamamdır. Merak etme köle, ben de sana ara sıra yardım edeceğim.
Sağ olasın patron.
Önemli değil kardeşim, önemli değil. Evet, 2100 dolarımız oldu. Çok güzel, 2100 dolarımız oldu. Hemen gidelim şu 2100 dolara şu ocağı bir geliştirelim arkadaşlar. Evet bakalım ocağı nerede geliştiriyorduk ya? Kafam çok karıştı. Abi 5000 dolara güvenlik ne ya? Arkadaşlar bir dakika, ben bunları aldım mı? Bunları aldım mı ben? Aa, bunları almamışım. Bunları almamışım ben. Hop şunu alalım, şunu alalım. Tamam, bunu almışız. 2100 dolara arkadaşlar şimdi geliştireceğiz. 2100 dolarımız yok ya, şu an bitmiş. Heh tamam oldu. Şöyle hop tamamdır. Şu anda ocağı da geliştirdik. Artık daha kaliteli abi. Hizmet veriyoruz arkadaşlar. Hizmet sağlıyoruz. Evet, ocağımız da büyüdü. Masamız da büyüdü. Arkadaşlar şu ocağın güzelliğine bak ya. Ocakların güzelliğine bak. Artık kullanılmış yağları tekrardan kullanmak yok arkadaşlar. Temiz yağlar kullanıyoruz. İşimizi güzel yapıyoruz. Bakalım. Evet, şu an dükkan çok iyi işliyor. 1000 dolar daha oldu bile arkadaşlar. Ama biraz daha para ihtiyacımız var bizim. Böyle olmaz. Çok para ihtiyacımız var.
Birader ben var ya manyak yapıyorum oğlum, her taraf çok güzel oldu, İçine var ya sandalye düşeceğim lan.
Fakir sen bir git de ocaklarını falan geliştir oğlum. Bak arkadaşlar bayağı şu an bayağı bir sıralı hamburger satılıyor. Şimdi gidelim içini biraz daha dekorasyon vesaire vereceğim arkadaşlar. Şuradan şöyle bakalım içine ne alabiliriz arkadaşlar. Evet, bunu almış mıydık biz ya? Bunu aldık. Bir tane daha çalışan alayım mı? Hop bir tane daha çalışan aldım. Bir tane daha çalışan aldım. Şu anda 3 çalışan mı var? <laughs> Evet arkadaşlar 3 çalışan var. 3 nerede oğlum? Hani bir tanesi burada, ikisi burada. İkisi de kardeş gibi. Şuna bak abi. Aynı şeyleri yapıyorlar. Aa, üçü de burada. Ulan aynı şeyleri yapıp durmayın lan. Arkadaşlar aynı şeyleri yapıp duruyorlar. Abi bunu aa bak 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 şu anda arkadaşlar bak.
Mevzu şu an oldu işte. Bak menü satıyoruz artık. Menü patateslerimize geldi. Aferin lan, çalışın hadi bakalım, aferin. O hamburgerci dükkanı 10 numara işliyor vallahi. Devam devam oğlum devam. Hadi bakalım arkadaşlar, ama bizim artık şunları geliştirmemiz lazım. Patatesleri de satmaya başladığımıza göre arkadaşlar hemen gidelim bir patatesi geliştirelim.
Ulan birader, ulan birader, ben senden daha iyi olacağım lan, bekle sen.
Aynen kardeşim, anca rüyanda görürsün fakir. Anca rüyanda görürsün. Arkadaşlar ben ne yapacaktım, ne yapacağımı unuttum lan. Aa, ne yapacaktım ben? Çalışan almayacaktım, security de almayacağım. Patates nerede lan bu patates? Bir dakika arkadaşlar, kafam karıştı. Dur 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 dur, kafam çok karıştı gerçekten. Aynen fries arkadaşlar, fries'ları da yükselttik, çok güzel. Burada başka alabileceğim ne var? 1500 dolara bunu alacağım. Evet, 1400 dolara bunu alacağım bir de. Ama şu hemen olsun bakalım neler olacak. Hadi lan, hadi lan. Bir tane müşteri yok mu oğlum? Heh, bir tane müşteri geldi, çok güzel. Şu anda bak dükkana bak arkadaşlar. Dükkan 10 numara olmaya başladı valla. Dükkan çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi ne var? Burada başka bir şey yok. Evet, dükkanımızın önü falan gelişti gördüğünüz gibi. McDonald's oldu şurası. İçinde bir değişiklik hala yok. Ama var ya şunlara bak, patateslere bak oğlum. Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar biraz daha patates üreticisi olmamız lazım ama dur bakayım burada. Abi bu ne lan? Bayağı hızlı üretiyoruz arkadaşlar. Müşteri de ne kadar bol olursa o kadar iyi.
Ulan bu patatesler de amma güzelmiş lan.
Dükkan çok güzel işliyor arkadaşlar. Fakire bakayım. Bak bak bak, fakir de geliştirmiş kendini. Fakir de geliştirmiş. Hele şuna bak, çalışan da koymuş. Bak bak sen şu fakire hele. Arkadaşlar 3000 dolarım oldu. Artık seri para kazanıyorum. Hırsızlar olmasa daha iyi olacak ama hamburgerleri yiyorlar hemen ya. Hepsini yiyorlar, bir de aç köpek gibi yiyorlar arkadaşlar hamburgerlerin. Evet şimdi bu ne? Bu ne arkadaşlar? Evet şimdi bir tane de bunu alıyorum arkadaşlar. Evet dükkanın içine artık. Alan hırsız gelmiş. Ulan hırsız seni var ya, ağzını burnunu kıracağım. Arkadaşlar yedi bile. Bütün hamburgerleri yedi bile. Ulan geber lan. Geber lan pislik. Allah Allah, bak bütün hamburgerler gene gitti. Benim canımı sıktı arkadaşlar ya. Ama şu anda var ya dükkanın akışı hızlandı. Vallahi bayağı bolca müşteri var. Oğlum hadi lan çalışın, bu kadar yavaş yavaş olmaz böyle. Tek tek taşımayın şu hamburgerleri oğlum. Bir tane eliniz mi var sizin? Şunları da şöyle koyayım ben. Yardım edeyim arkadaşlar. Vallahi yoksa bunlar harbiden arkadaşlar. Evet şu an çalışanlar <laughs> hallediyor işlerimizi. Ama oğlum hani patatesler nerede? Menüleri getirin, menüleri. Alo.
Tamam abi tamam ya, ne yapalım, yetişemiyoruz yoğunluğa.
Oğlum hızlı olun lan, hızlı. Hadi müşteriler geliyor. Arkadaşlar hamburger patatesleri koymuyorlar ama. Lan oğlum şu patatesleri geçin artık. Heh, patatesleri koyun kardeşim, ben yaparım onları. Siz patatesleri koyun be. Arkadaşlar müşteriler bu arada çıldırdı. Patron çıldırdı, müşteriler de çıldırdı. Şuna bakın arkadaşlar, ne yapıyoruz? Oğlum patatesleri koysanız da gelmeyin lan. Gelmeyin artık. Hadi patatesleri koyun. Lan arkadaşlar bunlar patatesleri bir gidemiyor çünkü tam o sırada hamburger azalıyor. Bunlar bir gidemiyor ya. Bir tane daha çalışan almam lazım anlaşılan benim buraya. Tamamdır. 5600 dolarım oldu. 5600 dolar arkadaşlar, süper. Vallahi süper. 6000 dolara direkt şunları geliştireceğim. Aynen öyle. Şu an 4 level yaptım.
Şu an ocaklar süper arkadaşlar. Süper hızlı ocaklar. Aynen öyle. Şimdi masaları da geliştirmem lazım ama şu patatesler artık bunların geçmesi gerek. Oğlum patateslere geçin lan. Müşteriler çıldırdı arkadaşlar. Fakirden daha çok geliyorlardır diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar şimdi bunlara yardım edeceğim ben. Şunlara yardım edeceğim. Bunlar patates arkadaşlar, dur. Müşteri bittiği anda bak. Oğlum alın. Al, tamam koydum. Hadi patatese geçin. Patatese geçin. Patatese geçin oğlum. Siz patatesleri yapın lan. Çıldırtmayın adamı. Arkadaşlar patatesleri yapmıyorlar. Oğlum izlemesenize.
Abi ne yapalım, patatesi mi koyalım? Tamam bekle ya.
Oğlum hızlı lan, hızlı. Aha patatesler koyulmaya başladı. Patatesler koyulmaya başladı. Menü şeklinde satmamız lazım. Daha fazla para için, daha fazla kar için. Hadi bakalım oğlum. Patatesleri bekleyin. Patatesleri alın gelin. Bak benim sinirimi bozmayın, asabımı bozmayın. Bak ben o menü içecek olmuştu lan o. Arkadaşlar tamam, artık patatesleri geçemiyoruz galiba ya. Vallahi bizim var ya daha fazla çalışan almamız lazım.
Birader ben de patatesleri geçtim, ne hava atıyorsun lan?
Ulan hava falan atmıyorum fakir. Benim çok fazla param oldu ama patatesleri geçtim geçmesine de şu masayı da geliştirelim arkadaşlar. Aa, bir tane daha şey için 3 level olmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Tamam onu da oluruz. O 5000 dolar para ihtiyacımız var. Hırsız mırsız gelmesin de vallahi arkadaşlar. Hırsız yüzünden patateslere geçemiyoruz ya. Allah Allah. Biraz durulsun şu dükkan. Dükkanı kapatacağım arkadaşlar. Patatesleri hazırlayıp öyle satmaya başlayacağım. Yoksa bu ne abi ya? Bir türlü patateslere geçemedik. Hadi bakalım şöyle bekliyoruz. 5400 dolarımız oldu. 6300 bak çok fazla hızlandı. Para kazanmamız gerçekten hızlandı arkadaşlar. Şimdi gidiyorum bir tane de şunu geliştireceğim. Nerede o? Nerede o? Hop tamamdır, 5000 dolar. Şu anda ne oldu? Ne gelişti? Bir tane daha mı çalışan aldık? Ne yaptık abi? Ne geliştiğini anlamıyorum ki ya. Anca geliştiriyorum arkadaşlar ama evet şu anda bak, of masaların güzelliğine bak. Masalar falan her şey güzelleşti abi. Vallahi güzelleşti arkadaşlar. Ama bize çok daha çalışana ihtiyacımız var. Artık şu şeyleri de geliştirmem lazım. Şimdi arkadaşlar 6500 dolarımız oldu bile tekrardan. Şuraya geçelim. Tamamdır. Bak bunları aldım mı ben? Şunu aldım mı? Almadım. Bunu aldım mı? Almadım. Hop aldım aldım. Tamam bunları almışım. Biraz daha çalışan mı atsam, ne yapsam arkadaşlar? Bu ne? Hop bir tane bundan, bir tane bundan. Şöyle bir tane bundan. Security koymayacağım. Security, hadi bir tane de security koyayım lan. Vallahi bir tane de arkadaşlar güvenlik aldım. <laughs> Güvenliğe bak, zombi. Hırsız gelirse arkadaşlar güvenlik halledecek umarım onu. Abi var ya dükkanda şu an deli gibi çalışıyorlar. Bak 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 patateslere bak. Oğlum çalışın lan, aferin size. Zombi de burada. Zombi kardeş de burada. Güvenlik oldu kendisi. Çok güzel. 7000 bak abi çok hızlı para kazanıyoruz. Gerçekten çok hızlı para kazanıyoruz. Fakir de hızlı para kazanmaya başlamış. Ben güvenlik aldım. Şimdi fakir de kıskanır alır.
Lan oğlum konuşma lan, ben zaten alacaktım abi.
Tamam al fakir, al al kardeşim al. Hadi bakalım arkadaşlar 9000 dolar diyor. Evet şimdi 9000 doları buna alacağım. Gördüğünüz gibi tamamdır aldım. 9000 dolar para verdim. Bak hırsız geldi. Nasıl işini bitiriyor ama gördünüz mü arkadaşlar? Hırsızın işini bitirmiş bile vallahi, süpersiniz oğlum. Çalışın lan, devam edin. Bak hızlandı bunlar. Hızlandı, seri çalışıyorlar. Çok seri çalışıyorlar arkadaşlar. Çok iyi.
3000 dolarım oldu bile, artık bundan sonra dükkanı harcayacağım arkadaşlar. Dükkana masa sandalye alacağım. Bu nedir ya? Bütün parayı burada harcadık arkadaşlar ona buna. Şimdi bakalım dükkana neler alacağız. Hop buna geç, buna geç. Tamam, bunları da hallettik. 6000 dolar. Evet, dükkana bakalım kapısı ne oldu? Ben dükkana ne yapıyorum şu an? Müşteri mi sağlıyorum? Anlamadım ki. Geliştirmeye oğlum bu ne? Sıraya bak. <laughs> Arkadaşlar deli bir sıra oldu şu anda. İzdiham yaşanıyor. Paranın artışına bakar mısın? Çok felaket. Bak hırsız geldi. Yapıştır oğlum. <laughs> Arkadaşlar zombiye bak. Helal lan sana.
Eyvallah abi.
Aferin oğlum sana. Böyle böyle yap. Böyle yap. Aferin. 12.000 dolar oldu bile. Arkadaşlar dükkanda izdiham yaşanıyor. Gerçekten felaket bir dükkan yaptık. Şimdi ne geliştirsem daha? 13.000 dolar hadi bunu aldım arkadaşlar. Ocağı geliştirdim. Ocağı 5 level yaptım. Çünkü çok hızlı para kazanıyoruz zaten. Müşteriler de çıldırdı. Vallahi arkadaşlar izdiham yaşanıyor. <laughs> Çalışanlar kafayı yedi. Hıp hızlı çalışıyor. Helal lan size, aferin. Maaşınızı yükselteceğim oğlum sizin. Aferin lan. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım ocaklar süper oldu. Bak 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 oğlum yapıştır lan. Arkadaşlar zombi vallahi affetmiyor. Zombi bile affetmiyor. Yap bak hırsız girdi, ben yardım edeyim zombiye hadi. Şimdi gidiyorum, 15.000 dolarım oldu bile. Dükkanın hepsini geliştireceğim. Artık arkadaşlar full dükkan harcayacağım. Full dükkan harcayacağım. Hadi bir tane de şunu alayım. Masaları da geliştireyim arkadaşlar ya. 17.000 dolara bir de şunu alacağım. Ondan sonra evet fries'ları geliştirmemiz lazım artık bizim. Tamam, bunu da geliştirdim birazcık. Şu an her şeyi geliştirdim sayılır benim. Ne kaldı ki arkadaşlar? Deli para kazanıyorum valla. Bak bak bak, dükkanda izdiham yaşanıyor. Fakirinkine bak lan, fakir de koymuş.
Tabi lan, güvenliği ben de aldım. Hayırdır oğlum, sana mı özel lan?
Tamam oğlum, bir şey demedik ya. Ne çıldırıyorsun fakir ya. 17.000 doları bunu da alıyorum arkadaşlar. Evet, 9.000 doları bunu da alıyorum. Hop tamamdır. Şu anda arkadaşlar almam gereken başka bir şey kalmadı sayılır yani. Ama burada ne kaldı? Dükkanı geliştirmek kaldı. Dükkanı ne zaman geliştireceğiz? Arkadaşlar bunları benim almam lazım ama hop şöyle şöyle oğlum hadi başka. Bunları alamıyor muyum? Heh, şunları da alalım arkadaşlar. Şöyle tamam. Bunlar ne? Ben anlamadım ki. Oğlum 30.000 dolar param oldu lan. Ne kaldı? 16.000 doları bunu da aldım. Şu an dükkan çıldırdı arkadaşlar. Dükkan bak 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 millete bak. Dükkana bir sürü çalışan koydum. Bir sürü. Arkadaşlar daha da bu kadar çalışan bak kafayı yedi hepsi. Kafaya aferin lan size, çalışın oğlum. 50.000 dolar param oldu bile arkadaşlar. 50.000 dolar param oldu. Evet şu anda arkadaşlar ben kazandım. Bitirdim oyunu. Ben oyunu bitirdim. 50.000 dolar param oldu ama ben bir tane daha güvenlik alacağım diyeceğim de nereye alayım ki bunları yani? Ben daha ne alabilirim ki arkadaşlar? Her şeyi aldım. Arkadaşlar 300.000 dolar param oldu. Artık yapabileceğim hiçbir şey kalmadı.
Birader ya sen var ya benden önce bitirdin harbiden oğlum ya. Ama var ya neyse ben de bitireceğim, görürsün.
İyi kardeşim hadi git de bitir, yürü. Hadi lan yürü. Arkadaşlar ben daha ne yapayım ki? Ben daha yapacak bir şey kalmadı. Ben bundan da alayım, bundan da alayım. Ondan sonra çıkayım bunlardan şöyle alayım. Bunlardan bir sürü alayım. Ne yapayım ki? Hepsinden aldım yani arkadaşlar. Yapmam gereken hiçbir şey kalmadı. Artık 3 tane de bak gördünüz mü? Koruma koydum.
Dükkan para basıyor para. O zaman arkadaşlar videomuzun da burada sonuna gelelim DeadPies ailesi. Şuna bak arkadaşlar, dükkanda 360 bin dolar oldu, para basıyor. Şu anda videomuzun da sonuna gelelim DeadPies ailesi. Sizler gibi ben kanalıma durmayın. Hadi bakalım, şu anda sağda ve solda iki tane süper video çıktı arkadaşlar. Hadi bakalım.
Görüşürüz arkadaşlar, daha fazla böyle videolar için videoyu beğenin.
Aynen öyle arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Sağda solda çıkan iki tane süper video tıklayın ve ortadan da kanalıma abone olup bildirimleri de açın arkadaşlar. Bakın müşteriler nasıl çıldırdı. Hadi bakalım, bay bay.